İsmim Talha Eray Şengönül, Hayrat İnsani Yardım Derneği İzmir Aliağa temsilcisiyim. Hayrat İnsani Yardım Derneği olarak iki bin yirmi üç yılı kurban faaliyetlerimize KardeşliğinAdıKurban diyerek başlamış bulunuyoruz. Öncelikle Cenab-ı Hak mübarek eylesin. Tabi her yıl olduğu gibi bu yılda yaklaşık yirmi dokuz ülkede Afrika ağırlıklı olmak üzere kurban faaliyetlerimizi inşallah icra edeceğiz. Kurban faaliyetlerimizde bizler daha öncesinde, e, bizzat kendi ekiplerimizle birlikte Afrika'ya gidiyoruz ve kurbanlarımızı İslami şartlara, İslami usullere göre alımlarını gerçekleştiriyoruz. Ve yine Kurban Bayramı'nda bizzat bağışçılarımızdan almış olduğumuz vekaletleri, kurban emanetlerini oradaki kardeşlerimize ulaştırmak üzere kesimlerinden dağıtımlarına, pay edilmesine kadar hepsinde bizler eşlik ediyoruz. Aynı şekilde bizler bütün görselleri, yani kurban kesim görsellerini, videolarını, hissedarlarımızın isimleri okunmaya başladığı andan itibaren bağışçılarımıza iletmiş oluyoruz inşallah. Biz İzmir temsilciliği, Aliağa temsilciliği olarak uzun bir süredir kardeş ülkemiz Afrika'nın Çad ülkesi ve biz Çad'da kurbanlarımızı kesiyoruz. Orta Afrika ülkesidir ve dünyanın en fakir ilk beş ülkesinden birisidir. Bizler başta memleketimizin bayrağını dalgalandırmak üzere oralara gidiyoruz. Daha sonra bize verilen emanetleri yerlerine ulaştırmak üzere oralara gidiyoruz. Tabii oralarda çok duygusal anlar da yaşadığımız oluyor. Yani bir gün bir kurban kesiminden sonra dağıtım aşamasındayken bir teyzemiz vardı. Çok uzun bir kuyruk arkasında et almayı bekliyordu. Teyzenin yaşı yaklaşık seksen seksen beş civarında, beli bükülmüş, bükülmüş bir teyzeydi. Teyzeye sıra tam geldiği esnada birkaç saat bekledikten sonra teyze sıradan ayrıldı. Tabii biz taaccüp ettik. Yani neden ayrıldığını merak ettik. Durdurduk teyzeyi, sorduk yanımızdaki çevirmen aracılığıyla rehberimiz. Ee, hani teyze bekledin o kadar, neden sıradan ayrıldın? Teyze dedi ki evladım benim on bir yaşında bir torunum var ve bu torunum bu yaşına kadar hiçbir zaman et yememiştir ve ağzına et girmemiştir. Eğer ki ben bu eti alıp da ona götürürsem, o da bu etin tadını alırsa bir daha benim yakama yapışır, bana et getir diye. Ben bir sene boyunca tekrar nereden bulacağım eti? Çünkü sizler buraya sadece yılda bir gelebiliyorsunuz diyerek bir hissiyatını paylaşmıştı. Tabii bizler çok etkilendik. Bu ve bunun gibi çok olaylar var Afrika'da. Bizler oralara sadece et değil, ümit de götürüyoruz. Sizlere dua alıyoruz, dua ediyoruz. Bu noktada bütün bağışçılarımızın e, tekraren Cenab-ı Hak hayırlarını kabul eylesin. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.